Arıyor, beni soruyor, soruyor Hayırdır hayır inşallah. Allah, hey, neler oluyor Allah, hayatta? Allah, bir de, de şuraya bir gerçek, gerçek olsa olsa, olsa sabah olup uyanınca her şeyine aynı kalsa uzun desem uzun değil. <laughs> bir <yollar> önümde. <laughs> yeşil desem yeşil <laughs> değil. <Değerli> Beyaz <bize. gülüyor> Gümüş desem gümüş değil. Altın. Gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şey aynı olsa neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şeyine aynı kalsa.